Çok teşekkür ederim. Ayaklarıma kara sular indi. Gel bakalım Selin'cim.
Eviniz çok güzelmiş.
Ay Selin'cim, ben de çok beğendim. Çok güzel gerçekten de. Mirza seçti bu evi biliyor musun? Mirza çok zevklidir, çok.
Öyle mi?
Evet. Aslında benim bu siteye çok yakın oturan bir kız kardeşim var. O bu evi tavsiye etti. Galiba bu evin sakinleri bir kayıp mı yaşamışlar, bir şeyler olmuş. Öyle olunca da Mirza hemen alıverdi. Çok beğendim. Harika. Hadi gel gidelim. Gel.
Aman. Pek güzeliz. Ben gideyim namazımı kılayım. Sen de istediğin gibi, kendi evinmiş gibi dolaş, tamam?
Tamam.
Ben baktım.
Mirza mı geldi acaba? Mirza gelmiştir inşallah.
Nerede kaldın be? Nerede kaldın? Zaten ayaklarım şişti. Geç Selin'cim geç. Şöyle rahat rahat otur. Ay Selin, yeni ev açmak kadar kapatmak da çok zormuş. Öyle yoruldum, öyle yoruldum ki anlatamam sana.
Firdevs teyzeciğim, siz isterseniz dinlenin. Ben daha sonra gelirim.
Aa, dünyada bırakmam. Hele bir Mirza gelsin, birbirinizi bir görün, ondan sonra gidersin. Ay bu kim? Aa, ev çok büyük ya. Mirza ikinci hizmetçiyi de almış. <laughs> Çok akıllı benim bu oğlum. Canım, şöyle bize iki tane bol köpüklü güzel cappuccino al da gel. Hadi bakalım.
Şey ben...
Hadi acele et. Saadet Hanım nerede?
Namaz kılmak için yukarı çıktı.
Hadi kızım, hadi sen bizim kahvelerimizi getir. Ateşoğulları'nın hizmetçisi böyle mi olur? Hadi.
Hizmetçi mi?
Gelirken yanına iki tane de kurabiye getiriver.
Ay Selin'cim, kayınvalidem böyle tipleri nereden buluyor anlamıyorum. Ben böyle tipleri değil eve hizmetçi almak, bahçeye bile sokmam.
Haklısınız, aynen. Bence her şeyde bir özen olmalı.
Evet. Ay Selin, sen benim gelinim olsan çok iyi anlaşırız seninle, çok.
Leyla, biri mi geldi?
Firdevs Hanım, yanında da hoş bir kız var. Benden iki cappuccino istedi.
Ne? Seni hizmetçi mi sandılar?
Hala inanamıyorum. Demek evlendin. Sen hep demiyor muydun evlilik aşkın mezarıdır diye? Ne oldu da fikrin değişti?
Bırak şimdi evliliği. Bugün büyük gün.
Asla evlenmem diyen Mirza Ateşoğlu evlenmiş. Bundan daha büyük bir gün mü olur?
Daha büyüğü var oğlum. Yıllardır üzerinde çalıştığım işi bugün aldım.
Gerçekten mi? Hani şu on milyon dolarlık olan iş mi?
Evet. Birazdan gelecekler zaten.
Harika. Niye baştan söylemedin? Üç gün ayrı kaldık. Neler olmuş neler. Buyurun.
Fesleğen'in nachos'la kızarmış peynir istiyorum.
Hemen.
Evi kapatmışsın. Her şey yolunda mı?
Hallettik hallettik. Ee sen anlat. Gelinimiz kim?
Adı Leyla.
Hmm. Adı güzelmiş. Başka?
Bugün bizim eve taşındılar. Muhtemelen zaten annemle tanışmışlardır.
Olur mu öyle şey? Hemen gidip Mirza Bey'in eşi olduğunu söyleyelim.
Saadet Hanım namaz kılıyor. Gelince o söyler.
Ama sen bu evin gelinisin. Ben söylerim.
Yanında misafiri varken söylemek uygun olmaz.
Misafir misafir dediğin kim ki?
Selin diye hoş bir kız. Tanıyor musun?
Kesin Mirza Bey'ime kız bulup getirdi yine. Bu kaçıncı artık?
Mirza'ya mı?
Hep dener ama hiç başaramaz. Denemekten de vazgeçmez.
Mirza evlendiğimizi söylemedi demek. Keşke o da burada olsaydı.
E ara gelsin. Sen karısısın. Haber ver bence.
Allah Allah. Nerede kaldı bu kahveler? Ağzımız dilimiz kurudu. Kezban! Kezban!
Ee, Firdevs teyzeciğim, ben müsaadenizle e, makyajımı tazelesem olur mu?
Olur olur. Üst katı kullanabilirsin. Hadi.
Efendim Leyla. Çok önemli değilse şu an toplantıya gireceğim. Acil mi?
Öyle mi? Özür dilerim. Yok, önemli değil. Kolay gelsin.
Sağ olasın. Ben seni ararım sonra. Kusura bakmayın. Buyurun.
Ne dedi Mirza Bey?
Toplantıdaymış.
Onu bekleyemeyiz. Hadi biz gidip söyleyelim gerçeği Firdevs Hanım'a.
Ne gerçeğiymiş Kezban?
Hı? Ne oluyor burada? Bu kız kim? Neyi öğrenecekmişim? Ne gerçeğini öğrenecekmişim? Biri bana hemen bir şey söylesin, hemen!
Şey...
Bana bak Kezban. Kovulmak mı istiyorsun sen ha?
Tamam tamam. Söyleyeceğim.
Evet.
Ben Mirza'nın eşiyim.
Ne? <laughs> Kesin, kesin Fırat'ın işi bu. Selin'i gördü ya arabada, yalan uydurdu bana, şaka yapıyor. Yok yok, Mirza'nın işidir bu. Telefonu da bu yüzden açmıyor zaten. Şaka yaptılar bana. <laughs> Şaka şaka.
Şaka değil. Biz dün evlendik.
Doğru hanımım.
Ne saçmalıyorsunuz be siz? Benim oğlum bana sormadan böyle bir şey yapmaz, anladın mı? Olmaz böyle bir şey, olamaz!
Firdevs teyzeciğim, bir sorun mu var?
<laughs> Yok Selin'cim yok. Evle ilgili ufak bir problem var. Şimdi onu halletmeye çalışıyoruz. Yarın konuşuruz, olur mu?
Tabii, yapabileceğim bir şey var mı?
Yok yok, teşekkür ediyorum. Havada kararmaya başladı. Sen en iyisi ben şoföre haber vereyim, bir an evvel evine git, tamam mı?
Peki, hoşça kalın.
Kezban. Ee, kimsin sen ha? Anan kim? Baban kim? Ne işin var benim evimde ha? Söyle! Neden bana Mirza ile evlendim yalanını söyledin? Çabuk söyle!
Yalan söylemedim. Biz dün evlendik.
Ne? Kezban, laf mı dinliyorsun burada? Çık git yukarı! Bana bak kızım. Benim oğlum anasını çiğnemez, anladın mı?
Bakın dün Mirza geldi ve bana...
Sus! Oğlumla yatıp kalktın değil mi? Seni köylü kurnazı seni. Sonra da hamileyim diye uydurdun.
O ne demek Firdevs Hanım? Öyle biri değilim ben lütfen.
Kimsin sen? Anan kim? Baban kim? Tanımıyorum seni.
Annemleri belki hatırlarsınız. Adı döndü. Babamınki Mehmet. Mehmet Yılmaz.
Yoksa annenle baban çiftlikte mi çalışıyordu senin?
Evet. Dün Saadet Hanım bize geldi. Sonra da Mirza. Onunla evlenmemi istedi. Birdenbire oldu her şey.
Saçmalamayın! Evimden defol!
Firdevs Hanım durun yapmayın ne olur.
Defol git diyorum sana.
Ne yapacağım ben şimdi?
Durun Firdevs Hanım, yapmayın lütfen.
Bana bak kızım. Sen nasıl bir iş peşindesin bilmiyorum ama benim oğlum bana sormadan bu eve kız getiremez, anladın mı?
Biliyorum ama konuşacaktı sizinle.
Bak sen bak, konuşacakmış benimle. Sen benim gelinim falan değilsin, olamazsın. Bu evin hanımı benim, tamam mı? Hiç kimse beni ezip geçemez. Bu evlilik olmaz kızım. Yürü, çık git.
Firdevs Hanım, yalan söylemiyorum. Mirza ile dün evlendik biz.
Bak hala evlendik diyor, defol git. Defol git evimden.